Beyin Yarası.
Merhaba, hoş geldiniz. Bir numaralı birey olarak sisteme kaydınız tamamlandı. 1000'den fazla haber, gelişme ve rahatsız edici farkındalık birazdan ekranınıza ulaşacaktır. Bu bir yayın testidir. Bu bir test yayını değildir. Teleborg 24 saat yayındadır. Şu anda size özel olarak konuşlandırılmıştır. Telefon hattımız aktiftir. Tuşlamayın. Zaten biz arıyoruz. Düşünceleriniz şifrelenmedi. Lütfen iç sesinizi beklemeye alın. Sen çok düşünüyorsun. Sana bir şey olmaz. Biraz da akışına bırak. Duygularınız algoritmanıza uymamaktadır. Kayıt başladı. Yayın başlatıldı. Beyin Yarası.